Getirin köleleri.
Hangilerini istiyorsunuz efendim?
Şu iki tane uzun boylu, iri yapılı olan.
Tabii ki.
E, kaç altın?
yirmi altın efendim.
Ondan fazla etmez bunlar.
Tamamdır. Hayrını görün.
Peki, anlaştık o zaman. Bağlayın bunları. Gidiyoruz, toparlanın.
Baş üstüne efendim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, yeni bir podcast konusuna hoş geldiniz.
Bugün kölelikle ilgili konuşmak istiyoruz.
Evet, kölelik nedir? Detaylarına ineceğiz.
O zaman hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
İlk baştan köleliğin tarihsel arka planını konuşmak istiyoruz. Kölelik nedir?
Zincirlerle bağlanmak. İnsanın kendi hayatı üzerinde hiçbir söz hakkına sahip olmaması, başkasının mülkü gibi kullanılmak. Kölelik, insanlık tarihinin karanlık ve uzun bir gölgesi olarak medeniyetlerin üzerine çökmüş bir gerçek. Peki, kölelik sadece bir tarih mi? Yoksa insanın en derin korkularının ve hırslarının bir yansıması mı? Bugün köleliğin ilk izlerine ve bu ilk insanlık trajedisinin köklerine iniyoruz. Hadi başlayalım.
Eski uygarlıklarda kölelik insanlık tarihinin ilk dönemlerinden itibaren köleliğin bir sistem olarak benimsedi.
Evet, Antik Mısır'da piramitlerin altında ezilen binlerce kölenin sessiz çığlıkları yankılanır. Yunanistan'da ise kölelik, özgürlük ve demokrasi üzerine kurulu bir toplumun arka planındaki acı gerçektir. Özgürlüğü savunan bu toplumlar bir yandan kölelerine hayatlarını adeta karanlığa boyayan zincirler vurmuşlardır.
Roma İmparatorluğu.
Kölelik ekonomisinin yükselişi. Roma, köleliğin zirveye ulaştığı bir imparatorluktu.
Hı hı.
Tarım, inşaat, hatta askeri zaferler kölelerin omuzlarında yükseldi.
Roma arenalarında hayatları son bulan gladyatörler aslında köleliğin en kanlı yüzlerinden birini simgeliyordu.
Köle emeği olmadan Roma'nın ihtişamlı yapıları ya da askeri zaferleri düşünülemezdi.
Orta Çağ ve feodalizm. Köleliğin dönüşümü.
Orta Çağ'a gelindiğinde kölelik daha farklı bir boyut kazandı. Feodal sistemin topraklarında çalışan serfler teknik olarak köle değillerdi. Ama efendilerine karşı ömür boyu borçluydular. Bu sistemde zincirler görünmez hale geldi. Ama özgürlük yine aynı derecede sınırlıydı.
Atlantik köle ticareti. İnsanlık tarihinin kara lekesi.
on beşinci yüzyıldan itibaren ise kölelik, okyanusları aşan bir ticaret şekline büründü.
Atlantik köle ticareti yaklaşık on iki milyon Afrikalıyı zorla yeni dünyaya taşıyarak modern dünya düzeninin temellerini attı. Afrika'nın yerli halkı kolonyal güçlerin eliyle ailelerinden, kültürlerinden koparılıp Batı'nın ekonomik sisteminin temelini oluşturdu. Bu, kölelerin çektiği acılar günümüz toplumlarının derinlerinde yankılanmaya devam ediyor.
Gökhan, şimdi sana bir şey sormak istiyorum.
Evet,
Sence kölelik dönemi bitti mi?
işte burada önemli bir noktaya geliyoruz. Modern kölelik geldi. Farkında olmadan, insanların bilmeden yaşadığı kölelik modern kölelik oluyor.
Yani aslında kölelik sadece şekil değiştirmiş.
Şekil değiştirdi. Yani tarihsel kölelikten farklı, daha gizli, karmaşık, hukuken yasaklanmış olmasına rağmen hala dünya genelinde varlığını sürdüren bir kölelik biçimi bu.
Aslında bana sorarsan şu anki kölelik biraz daha korkutucu bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü insanlar farkında bile değiller.
Bir modern kölelik türlerini sayalım. Neler var sence?
İnsan kaçakçılığı tabii ki.
Evet. Gerçekten insanların umuduyla oynanan bir sektör. Daha iyi bir yaşam, daha iyi bir ekonomik imkan arayan insanların umudunu sömüren insan kaçakçılığı.
Hatta en önemlisi bence zorla çalıştırma.
Evet. Tehdit, baskı, borçlandırma gibi yöntemlerle çalıştırıyorlar. Yani aslında özgür iradeleri dışında çalıştırdıkları bir durum bu.
Bunu çok görüyoruz şu anki dünyamızda.
Evet. Her alanda var: inşaat, tarım, madencilik. Modern köleliğin bir türü. Peki, borç karşılığı çalıştırma.
Evet, bu mesela nasıl bir şey?
Yani mesela bir kişi borçlarını ödemek için çalışmaya zorlanıyor. Ama borç ödenemez hale geliyor çünkü faizler de yaşam maliyetlerini sürekli arttırıyor. Bu durumda da insanlar borcunu ödemek için aslında faizler de artıyor.
Doğru.
Sürekli çalışır hale geliyor. Bu da bir böyle kısır döngü yaratıyor. Yani sürekli aynı döngünün içinde dönen, çalışan ve çalıştığı kişiyi zengin eden bir sisteme yol açıyor.
Aynen. Burada bir şey sormak istiyorum sana. Acaba kendini bu sistemin bir parçasıymış gibi hissettin mi hiç? Hani mesela ben de bir köle gibiyim sanki.
E, çalıştığım zamanlarda. Evet, çalıştığım zamanlarda hissettim gerçekten. Yani mesela bir yere bağlı çalıştığımda daha çok e, borç açıyordum başıma. Borç için çalışmıyordum belki ama e, mesela ihtiyaçlarım daha fazla oluyordu.
Hı hı.
Daha fazla ihtiyacım varmış gibi hissedip daha fazla alışveriş yapıyordum.
Evet.
Daha fazla şeye ihtiyaç duyuyordum ihtiyacım olmamasına rağmen ve bu beni daha fazla borçlu yapıyordu.
Evet.
Bu sefer o borçları ödemek için çalışıyordum. Yeni borçlar açıyordum.
Aynen.
Böyle böyle gidiyordu. Gerçekten bu bilmediğin bir kölelik durumu işte.
Aynen. Farkında bile değilsin.
Aynen öyle.
Peki biter mi bu kölelik?
Yani metropol bitmez bu çünkü bu bir çark, bu bir düzen. Bunun sayesinde gerçekten e, çoğu kişi zengin oldu.
Aynen öyle. Aslında herkes bir şekilde paranın kölesi olmuş.
Paranın kölesi oldu, paranın kölesi yaptılar.
Hı hı. Maalesef.
Çünkü kimileri zengin olması için kimilerinin köle olması lazım.
Aynen öyle. Bir de şey var, çocuk işçiliği var.
Evet.
O da aslında bir kölelik sayılıyor bir çeşit.
Hı hı. Yani gelişmekte olan ülkelerde özellikle zorla çalıştırılıyorlar. Eğitim haklarından mahrum bırakılıyor çocuklar. Yani tarım, tekstil, ev işçiliği, madencilik gibi sektörlerde ucuz iş gücü olarak görüyorlar bu çocukları maalesef.
Hı hı. Peki dünya bu şekilde gider yani. Bir şey de yapamayız.
Ee, bu şekilde şu an evet maalesef şu an böyle.
Bazen biliyor musun ne geliyor aklıma? Keşke dünya e, dünyada şöyle bir sistem olsaydı. Mesela herkes e, için adaletli bir şekilde aynı koşullar e, olmuş oluyordu. Mesela ne bileyim herkesin geliri mesela diyorum yirmi bin T L olurdu. Herkesin evi iki artı bir olurdu.
Evet, bu kapitalist düzene aykırı bir sistem. O zaman da aşırı zenginler, şaşalı yaşamlar, kontrol ve güç isteyenler olmazdı. Bu da kimilerine dokunuyor işte. İzin vermiyorlar böyle bir şeye. Çünkü tamamen kontrolün elden gider böyle bir durum olursa.
Aynen ve bu kendisi de bir hırs yaratıyor insanlarda.
Ve hı hı, hırs yaratıyor. Yani insanlar, bazı insanlar kontrol etmeyi sever. Devletler kontrol etmeyi sever. Bunun için de güç ve para lazım. Daha fazla para. İnsanların iplerini elinde tutmak için, zincirlerini elinde tutmak için bu modern köleliği e, çıkarttılar işte. Herkesi kontrol altında tutabilmek için.
Ama bence herkes kendisinden başlayabilir bu sistemin değiştirilmesini.
Evet. Yani bu sistemin değişmesi için gerçekten ilk adım kendinden başlamak. Bağımlılıklarından kurtulmak, hayat bağımlılıklarından.
Hı hı.
Ee, küçük şeylerden mutlu olmak belki. İhtiyaçlarını gözden geçirmek. Neye ihtiyacın gerçekten var, neye yok. Çünkü ihtiyaç bitmez. İstek bitmez.
Aynen.
Arttıkça artar. İnsan gözü aç.
Ya ben gizli bir şekilde köle olmak istemiyorum abicim.
Yani <laughs> ben de yani şunu düşünsene şimdi zamanında e, doğadan geldik, tamam mı?
Bu kadar.
Herkes doğa içindeydi. Ormanda ev yapıyorlardı vesaire, değil mi?
Hı hı.
Avlanıyorlardı vesaire. Şimdi tekrar doğaya dönmek istiyor insanlar. Bunu yapmak için de bir sürü para harcaması gerekiyor. İşte arsa alayım, bungalov <laughs> kurayım, bilmem ne yapayım.
Aynen. Aynen öyle.
Gerçekten yani tuhaf. Bunu yapmak için, özümüze dönmek için bile şu an para harcamamız gerekiyor.
Aynen.
Yani bu da modern kölelikten başka bir şey değil.
Aynen öyle. Peki arkadaşlar ne düşünüyor? Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar sizin e, düşüncelerinizi.
Evet. Bugünlük bizden bu kadar.
Kölesiz bir dünya umuduyla.
Evet, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Köle olmayın.